Merhaba arkadaşlar. Bugün Kadıköy'deyiz. Amsterdam patatesi yemeye geldik.
Evet, 3 saat yol geldik bunun için.
Bayağı ya ta Küçükçekmece'den buraya geldik.
Bir de maç var zaten.
Bugün Fenerbahçe'nin maçı var.
Çok yanlış bir zamanda geldik.
Evet. Şimdi Hello Fresh diye bir yere geldik.
Heyecanlıyız.
Amsterdam <laughs> patatesi satan bir yer. Gelin bakalım oraya nasılmış. Şimdi aldık arkadaşlar. Biz büyük boy aldık. 180 TL. Toplam hepsine 3 tane de sos aldık. Yani 2 tanesi ücretsiz. Sosların tanesi 30 lira. Yani güzel, toplam 315 lira ödedik. Kolamız da var. Büyük boyu 180 lira biraz önce dediğim gibi. Güzel duruyor. Trüflü mayonez aldık. Ne almıştık bu neydi?
Yopi.
Yupi aldık. Bunun adını bilmiyorum. Bu da normal mayonez.
Ama o çok güzel.
Evet, bayağı güzel. Bayağı da beğendik. Bayağı da büyük patatesler. Nevşehir'den geliyormuş patatesler arkadaşlar. Bence güzel. Bayağı bir bunu kızartıyorlarmış, dinlendiriyorlarmış. Sonra bir daha 5 dakika kızartıyorlarmış. Güzel, bayağı güzel. Baksanıza bayağı da büyük. Özellikle bunun türü de farklıymış patates olarak. Yani tam tadım yapalım.
Hadi bir tadım yap bakalım. Yamuk patates almışsın.
Vallahi ama çok harika.
En beğendiğin hangisi?
Sos olarak trüf.
O zaten mayonez seviyor.
Evet, mayonez ve normal mayonez de harika. Mayonezleri de, sosları kendileri yapıyorlarmış. Bence fiyat olarak da fiyat performans güzel. Bayağı güzel. Şöyle burayı da göster görünüyorsa. Hello Fresh'e geldik.
Bir de maç var ya.
Evet ya, bugün Fenerbahçe maçı var.
<laughs> Çok yanlış zamanda geldik.
Çok güzel arkadaşlar. Evet, buraya gelmek isterseniz Hello Fresh. Buyurun gelin.
Evet, 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 10. Cidden 10 üzerinden 10. Çünkü harika, çıtır çıtır.
Bence de.
Sosların çoğunu sevdim. Sadece trüflüyü biraz önce sevmiştim ama sonradan tadını çok beğenmedim. Aslında pahalı bir sos.
Evet.
Trüf mantarından yapılıyor.
Aynen. Mantar pahalı bir şey.
Bayağı da pahalı. Ama bilmiyorum, şu acılı biraz. Neydi bunun adı?
Yok yani biraz acılı mayoneze benziyor tadı.
Yupi. Evet, Yupi'yi bayağı sevdim. Normal mayonezlerini de zaten çok seviyorum.
Ben de şunu en çok sevdim.
Bunun adını unuttuk ya.
Bunun ismini bilmiyoruz. Değişik ve zor okunan <laughs> bir şey olduğu için beynim direkt unuttu bunu yani.
Ama baksana. Bayağı güzel duruyor.
Çok iyi.
İnşallah sağlıksız değildir.
Bence bunun için Kadıköy'e gelinir.
Bence de gelinir abi.
Evet. Bir de bence sahibi, yani sahibi mi oluyor?
Hı hı.
Çalışan herhalde hanımefendi.
Bence sahibi.
Evet, olabilir. O da çok tatlı ve çok ilgili yani. Biz 10 üzerinden 10 veriyoruz. İlk defa bir yeri çok beğendik.
Yani bu Turkcell Platinum Park'tan sonra mükemmel yani.
Evet. En azından sinirlenmedi. Beklediğimiz için.
Bir de çok severim patates. Benim için en sevdiğim bir numarada patates yerim.
Evet, en sevdiği. Patates ve mayonez. O yüzden bugün kendisi çok mutlu.
Evet.
Sonunda kendisini mutlu edebildik.
Evet, baksanıza arkadaşlar patatese.
<laughs>
Harika bir şey ya.
Sabaha kadar yiyebilir.
Abi, bir tane daha alayım. <laughs>
<laughs>
Çok güzel. Arkadaşlar biz çıktık.
Kadıköy sokaklarındayız ve günün en sevdiğim anı, çünkü tatlı yiyoruz.
Kadıköy sokaklarında takılıyoruz. Tatlı aldık bir tane.
Buna tadına bakmadık.
Patatesçiden sonra, Amsterdam patatesçiden sonra biz bara girdik. Orada çok fazla müzik vardı. O yüzden orada telif olduğu için çekemedim. Şimdi oradan çıktık. Direkt bir çekeyim dedim. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Dur, daha tadım yapmamız lazım. Bir saniye.
Aynen, bir tadını yap bakalım nasıl. Güzelmiş. Bayağı güzel. Ve soğuk.
Kaç TL'ydi bu?
180. Bir kup.
Dur şimdi ben de yiyorum bir saniye.
Bak bakalım sen de.
Senin de bana vermen gerekiyordu.
Ben yedim. Ha, tamam sen ye artık. Ellerim dolu.
<laughs> Dondum.
Çok soğuk hava. Bayağı da güzel.
Çok güzel.
Tatlı bayağı iyiymiş ama.
Çok güzel tadı.
Fiyatı da çok iyi. Ya ama zaten Kadıköy çok pahalı bir yer değil.
Fiyatı 10. Ay, burası ne kadar güzel bir yer.
Evet arkadaşlar, şuraya da bakın. Şu ayı tam ben. <laughs> Mükemmel.
Aslında 2 ay öncesinde kalmıştı ama.
Evet ya, yılbaşı geçmedi mi? Şimdi biz yavaştan gidiyoruz. Kadıköy sokaklarında yürüye yürüye.
Dondum.
Çok soğuk değil ama güne puanım 10 ya.
Güne puanın nedir?
Biramızı da içtik. Orayı çektim.
Evet, senin en sevdiğin.
Müzik koyup atacağım üzerine.
Ben de
En sevdiğim aktivite. Bira patates beraber olabilirdi aslında. Bu arada biranızı alıp orada patatesinizi alıp orada yiyip içebilirsiniz.
yani çok dev bir hizmet yani.
Evet, öyle bir kısıtlaması yok. Güzel bir yer yani. Lütfen gelirseniz Kadıköy taraflarına uğrayın. Fiyatları da uygun.
Bu tatlıdan da alın yani, çok iyi.
Evet, bu tatlıdan da alın. Yerin ismi neydi? Çektik orayı da.
Kemal Usta.
Kemal Usta'nın orada. Kendinize dikkat edin. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Benim ağzım dolu.
Görüşürüz. <laughs> Bye bye.